Quick Plus İstanbul Şubesi'nden Mehmet Kebapçıoğlu. Şimdi bize gelen sorulardan bir tanesi, Dubai veya Abu Dhabi'de ikamet izni alındıktan sonra bankalardan kredi alabiliyor muyuz? Evet, bankalardan kredi alınabiliyor. Ancak oturum izninize bağlı olarak yerine getirmeniz gereken bazı şartlar vardır. Birincisi, bir yatırımcı olarak ve bir firma sahibi olarak kredi çekebilmeniz için minimum bir sene boyunca firmanızın faaliyet göstermesi gerekiyor. Ondan sonra bankadan kredi başvurusu yapabiliyorsunuz. İkincisi ve en kolay olanı, bir çalışma izniniz var ise veya kendi firmanızda bir çalışan olarak görünüyorsanız maaşınız 6 ay boyunca düzgün bir şekilde yatırıldıktan sonra bankadan kredi talebinde bulunabiliyorsunuz. Üçüncüsü, eğer bir emlak sahibiyseniz ve oturum izniniz var ise o emlak sayesinde yine bankadan kredi talebinde bulunabiliyorsunuz.